Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Navitech televizyon internete nasıl bağlanır, internet bağlantısı nasıl gerçekleştirilir sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Navitech TV kumandasından Home düğmesine basıp aşağıdaki ayarın etkin olduğunu kontrol edin. Ayarlar ağ ve internet kablosu adımları takip edip ağ bağlantısını yapabilirsiniz. Bu adımları takip ediyorsunuz. Bu adımları takibin akabinde siz de Navitech televizyonunuzu kolaylıkla internete bağlayabilirsiniz. Bu videomuzda Navitech televizyon internete nasıl bağlanır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.